Bugün bir bayram arifesinde bir aradayız. Ama bizim işçimizi İzmir'deki diğer işçilerden ayıran temel bir özellik var. Biz bunu pandemide yaşadık. Herkesten önce aksiyon aldık ve bizim çalışanlarımız pandemide bütün Türkiye'ye örnek olabilecek bir çalışmayı bütün özverileriyle yerine getirdiler. İkinci aşamada depreme pandemide yakalandık ve o gün Bayraklı işçisi yine bütün gücüyle, bütün çalışanlarımız sahadaydı. O yüzden böyle bir çalışan belediyenin belediye başkanı olmak bana onur veriyor, güç veriyor, siyasi mücadelede direnç veriyor. Belki de Cumhuriyet tarihinin en zorlu yerel yönetim süreçlerinden birini yaşıyoruz. Pandeminin, depremin, ekonomik krizin, siyasi baskıların bu kadar yoğun olduğu başka bir dönem yok. Çalışanlarımız arasında ayrım yapmadan, kimseyi ötekileştirmeden, kimseyi farklı bir baskıya maruz kılmadan iş barışıyla ilgili herhalde üzerine düşeni fazlasıyla yapan belediyelerden bir tanesi Bayraklı Belediyesi'dir. Burada hem sendikadaki arkadaşlarımız, hem emek veren bürokratlarımız, hem de ortaya koyduğumuz irade bence bütün boyutlarıyla meyvesini verdi. Söz vermiştik. Eşit işe eşit ücret demiştik. Herhalde bunu bugün yüzde doksan üzerinde sağlamış olduk. Ve biz önceliği her zaman kendi çalışanımıza verdik. Çalışanımız ücret almadıktan sonra hiçbir vatandaşın ücretini ödemedik. Alın teri döken arkadaşın ücretini ödemek bizim öncelikli işimiz. Sanıyorum arkadaşlara gerekli talimatları verdik. Migros kartlarınızın, bayram ikramiyelerinizin, maaşlarınızın, hatta bir Mayıs ikramiyelerinizin tamamının yatmış olması gerekiyor. Güle güle harcayın. Hepinize helali hoş olsun.
Bayramları hep birlikte, hep bir arada geçirmek dileğiyle Ramazan rehber verdiniz efendim. Açılış konuşmaları için aramızda değer katan
Beyler.
efendim.